Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere dokusuna hayran kalacağınız, kabardıkça kabaran kek tarifini vereceğim. Ayrıntılarını ve püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle çırpma kabımızın içerisine 4 adet odasındaki yumurtayı kıralım. Yumurtaları buzdolabından çıkarır çıkarmaz lütfen kullanmayın. Kek yapımında odasına gelmiş yumurtayı kullanırsanız kekiniz her zaman çok daha güzel kabarmış olacaktır. 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Bardak biraz nemli olduğu için yapışmış kenarlarına ama hepsini temizledim, hiç merak etmeyin. Yumurta ve şekeri mikserin en yüksek devirinde krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Ben 5 dakika kadar çırptım. El mikseri kullanıyorsanız bir 10 dakika kadar çırpmanızı tavsiye ediyorum. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 200 mililitre süt kreması ekliyoruz. Bu kekin dokusuna hayran kalacaksınız. Mutlaka deneyin. Sıvı kremaları, yağı, sütü ekledikten sonra mikserin en düşük devirinde bir 30 saniye kadar çırpıyoruz. Eklemiş olduğumuz sıvılardan sonra da artık çırpma telini çıkartıyoruz. Spatula ile devam edeceğiz. Unu eleyerek ekleyeceğiz kek yapımında. Daha güzel kabarması ve yumuşak olması için. Ben toplamda 3 su bardağı un kullandım ama her bardaktan sonra karıştırdım. 3 bardağın tamamını bir anda ilave etmeyin. Yumurtayı söndürürsünüz. Bu da kekinizin kabarmamasına sebep olur. Yavaş yavaş unu dökerek spatulam ile karıştırıyorum. Kekinizin kabarmasında arkadaşlar tamam yapım aşamaları çok önemli, fırın çok önemli ama bir diğer püf noktası da arkadaşlar kalıp. İşte kekim şöyle kabardı vesaire diye paylaşan arkadaşlar ama asıl püf noktayı vermiyorlar. Şimdi yarım paket kabartma tozu ekledim en son döktüğüm bardakla beraber arkadaşlar. Bitmiş kalmamış ama yumurta ve şekeri güzel çırptığım için ve güzel bir kalıpta pişirdiğim için kekim gayet güzel bir şekilde kabardı. Çünkü arkadaşlar yapım aşamalarına dikkat ettim. Ondan sonra fırınım güzel, artı kullanmış olduğum kalıp çok iyiydi. Demir döküm kalıplar var ya. Şu an arkadaşlar ilk çıktığı gibi pahalı değil. Fiyatları çok makul. İnternet sitelerinden araştırıp alabilirsiniz. Demir döküm kek kalıplarından kullanın.
Güzelce unu da yedirdim arkadaşlar. En son aşamada bir büyük kase frambuaz kullanıyorum. Ahududu da deniliyor. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Dilediğiniz meyveler ile olur. Böyle kırmızı bir meyve kullanırsanız arkadaşlar. Ben bunu buzluğa atmıştım. Kış için buzluğa atmıştım. Buzluktan çıkardım. Taze de kullanabilirsiniz. Buzluk meyveleri de kullanabilirsiniz. Böyle karışık orman meyveleri yapabilirsiniz. Unla karıştırmamın sebebi böyle kek ile karıştırdığımızda, kalıba döktüğümüzde böyle meyveler, kuru meyveler olsun, yaş meyveler olsun hemen böyle tabanına çöküyor. Bir yerde birikiyor. Ama bu kekimizde öyle olmayacak. Hem unla karıştırdık hem de kekimizin kıvamı normal kek kıvamından biraz daha koyu fark ettiyseniz. Bunu yapmamızdaki amaç meyvelerin eşit miktarda dağılması. Gerçekten de bu sayede meyveler eşit miktarda dağılmıştı. Hepsi gidip bir yere toplanmamıştı. Dokusu, lezzeti, görünümü gerçekten muhteşem oluyor. Meyveleri de ekledikten sonra spatula yardımıyla bu şekilde güzelce karıştırdım. Önceden yağlamış olduğum kalıba dökeceğim. Margarin veya tereyağı kullanın, yani katı yağ arkadaşlar. Ondan sonra hafifçe şöyle bir un serperseniz artık garanti yani arkadaşlar, asla yapışma vesaire olmaz. Çok da güzel bir şekilde kabararak pişecektir. Püf noktalarını, ayrıntılarını sizlere vermek istedim. Umarım çok konuşmamışımdır. Mutlaka demir döküm bir kek kalıbı temin edin kendinize ve aradaki farkı görün arkadaşlar. Normalde yarım paket kabartma tozu kullandım ama bir paket kullanın. Bende kalmamış, fark etmemişim. Yakınımda markette de olmadığı için arkadaşlar yarım paket kullandım. Kek kalıbını tezgaha güzelce vuruyorum. Alt üst ayarda 180 derecede ısınmış fırında pişiriyorum. Benim fırınım 50 dakikada pişirdi. Fırından fırına pişme süresi değişir. Lütfen kontrollü olunuz. İlk 30 dakikadan önce fırınınızı açmayınız. Zaten üzeri kızarmış oluyor kekin. Böyle kızardığını gördüğünüzde bir kürdan veya bıçak testi yapıp fırından çıkartabilirsiniz. Fırından çıkınca da üzerine bir bez ile örtün. Tamamen soğuduktan sonra da servis tabağına alın ve ikram edin. Bu şekilde dilimledim. Dokusunu size göstermek istiyorum şu an. Çatallayarak. Arkadaşım da güzelce dilimleyip servis tabağına almıştı. Masada gerçekten çok gözde oldu, çok beğenildi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz bu keki. Bakın arkadaşlar, dokusu gerçekten muhteşem, yumuşacık. Yani o süt kreması harika bir yapı verdi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.